Şimdi burası bizim evimiz mi Haydar'ım?
Evet Ayfer'im. Bundan böyle burası ikimizin aşk yuvası.
İkimizin.
Sadece sen ve ben. Sana daha önce göstermeye vaktim olmadı ama inşallah beğenirsin. Eğer beğenmezsen hemen başka bir ev bakarız.
Hiç olur mu öyle şey Haydar'ım? Gerçek olduğuna hala inanamayayım. Sanki rüyada gibiyim.
İkimiz aynı rüyadayız Ayfer'im. İnşallah hiç uyanmayız.
İnşallah Haydar'ım, İnşallah. O kadar mutluyum ki. Bu rüya hiç bitmesin.
Hiç bitmeyecek Ayfer'im. Hiç bitmeyecek. Hadi aşk yuvamıza girelim. Bakalım içeriği de beğenecek misin?
Beni kucağına almayacaksın mı?
Alacağım tabii.
Şaka yaptım.
Ben de şaka yaptım.
Zaten bizim kültürümüzde öyle bir şey yok ki. De hadi gel. Ola! Ola! Mukaddes Hanım'ın malikanesinden bile daha büyük burası.
Sana layık değil ama...
Olur mu öyle şey hiç Haydar'ım? Bana bak hele, kaç odalı burası?
5 oda, 2 salon. Biraz ufak ama biz de 2 kişiyiz sonuçta.
İlahi Haydar, at mı koşturacak evin içinde?
Ah, yorulmuşuz be Ayfer'im. Oturunca anladım vallahi. Gel, sen de otur.
Ha yok, otur sen otur. Ben mutfağa gideyim, güzel bir çay koyayım. Bir iki sokumda bir şey hazırlayayım da karnımızı doyurak.
Olur mu öyle şey Ayfer'im? Sen bu evin hanımısın. Lütfen otur.
Oturan da acımızdan geberek mi Haydar'ım?
Macide Hanım, Hülya, buraya bakın.
Haydar Bey hoş geldiniz. Geldiğinizi duymadık.
Hoş geldiniz efendim, kusura bakmayın.
Ziyanı yok, ziyanı yok. Size benim hayat arkadaşım, sizin de hanımınızla tanıştırayım. Ayfer.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk abla.
Şeref verdiniz.
Hoş bulduk kızım. Ama ne güzel oldu adam. Bana da arkadaş çıktılar işte.
Bundan böyle bu evde Ayfer ne derse o olacak. Ne isterse yapılacak, anlaşıldı mı?
Emredersiniz Haydar Bey.
İyi. Macide Hanım, bize yiyecek bir şeyler hazırlayın. Yanına da çay demleyin.
Ayfer'imin canı çekmişti.
Hemen efendim.
Ben de gidem karılara yardım edem. Ayıp olur şimdi Haydar'ım. Hemen geleyim ben.
Ayfer'im, lütfen.
Hah.
Gel sen otur.
Karılara ayıp olur.
Lütfen sen otur Ayfer'im, otur.
Allah Allah.
Canın ne istiyorsa onlara söyle yaparlar. Bundan böyle yorulmanı, sıkılmanı, kafanı bir şeylere takmanı istemiyorum.
Ben ne diyeceğim bu koca evde?
Sen beni sev Ayfer'im. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece beni sev.
Dünyanın en kolay işini verdim bana Haydar'ım. Böyle güzel bir adamı kim sevmez ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.